Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz Ukab. Ben bugün sizlerle beraber e, Clash of Clans Klan Savaş Ligi beşinci gün savaşını gerçekleştireceğiz. E, öncelikle e, Cesur Yürek Klanı'ndan özür diliyorum. E, bir yolculuk yaptım. Yolculuk esnasında savaşı video çektiğim için e, kaçırdım. E, videolayamadım. Daha doğrusu savaşı da kaçırdım. Video çekerek yaptığım için, canlı saldırı gerçekleştirdiğim için e, önce tüm klan ekibinden, Cesur Yürek klanından özür diliyorum. E, aslında biz bu iki klanın savaşlarını aynı anda başlattık ama benim kendi klan savaşım e, biraz geç başlamış. Geç başladığı için de ona da son yarım saatlik dilimde yetiştim. E, ana hesabımdan yapacağım saldırıyı maalesef bu seferlik kaçırmış bulunmaktayım. E, tekrar tekrar özür diliyorum tüm Cesur Yürek klanından. E, kazanmışlar. E, benim saldırı yapmamama rağmen açık ara çok güzel üçlükler vardı. Aslında tam videoluk bir e, klan savaşıydı ama maalesef olmadı. Bu arada bir canlı saldırı var. Bize saldırıyorlar. Evet, iki yıldızda kalmış. Teşekkür ediyoruz. Eline sağlık rakibinde. ikide kalması gayet sevindirici. Şimdi ben Ukab üç hesabımdan saldırımı gerçekleştireceğim. on üçüncü sıradayım. Benden yıldız alamamışlar. Şimdi ben rakibe e, bir üçlük atmaya çalışacağım elimden geldiğince. Acaba başarılı olabilecek miyim? Onu göreceğiz. Her zamanki gibi şeyimiz belli. Kartal topunun olduğu yerden saldırıp işi bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. Saldırımızı başlatalım. Şimdi şu kartal topuna ve e, hava üfürüğüne nasıl yetişebiliriz? Onu yapacağız. Evet, elektrolü şöyle bir yardırabilir miyiz? Yani neden olmasın? Şurada e, evet, kulübeyle beraber yol bize çizecek. Gayet güzel. Açtık orayı. Bebek ejderlerden de destek alıyoruz. Evet, Barbar Kral'ı Okçu Kraliçe'yle gönderdik mi? Buradan içeri... Ayda aman Barbar Kral gir şu içeri doğru. Heh. İçeri doğru gir. Gayet güzel, gayet güzel, gayet güzel. Evet, o üfürüyü aldığımız için şu anda rahat rahat saldırımıza başlayabiliriz. Ejderleri saldık, balonları peşine saldık. Ve en son koruyucuyu peşlerine göndererekten başlatıyoruz. Şimdi Zeppelin'i gönderdim. Koruyucunun etkisini almaya çalışacağım Zeppelin'i. Evet, son anda koruyucunun etkisini aldık. Koruyucu kenara kaydığı için balonları alamadık içine. Evet, ana binaya doğru güzel bir şekilde ilerliyoruz. Evet. Zeppelin ana binanın üzerinde patladı. Gayet güzel. Ana binayı aldık. Orayı temizledik.
Evet, biraz askerimiz kalmadı gibi. üç yıldız tehlikeye mi girdi acaba? Açıkçası korkmaya başladım. Yarasaları bu bölgeden gönderiyorum. Evet, bir dondurma büyüsü. Bir dondurma dağıttım. Cehennem Kulesi ve Büyücü Kulesi'ne etki etmesi için. Aman diyeyim, aman sakın bir şeye takılmayın arkadaşlar. Son bir dondurma hakkımı da kullandım. Hiç ejder kalmadı. Evet, savunmaları artık almaya çalışıyoruz yarasalarla. Gayet güzel. Umarım bir hava savunması falan çıkmaz. Çıkarsa yarasaları patlatırsa, evet, koruyucu da patladı. Gayet güzel. Güzel, güzel, güzel. Artık her şey yarasaların ve koruyucunun ellerinde. üç yıldız için bizim bütün çizelgemizi onlar gerçekleştirecek. Evet, bu arada tekrardan Cesur Klan'ın özür diliyorum. Valla hiç istemeyeceğim bir şey gerçekleşti. Ee, savaş kaçırdım. Hiç olmayacak bir şey. Kusuruma bakmasınlar. En çok önem verdiğim şeyi kendim yapmayınca hem moralim bozuluyor hem de mahcup oluyorum. Misafir olarak geldim. Savaşı kaçırdım. Sağ olsunlar bir dahaki savaşa da almışlar. Ee, kendilerine tekrardan teşekkür ediyorum. Ve bu arada biz de yarasalarla beraber üç yıldızı alıyoruz arkadaşlar. Son savu şeyi de depoyu da aldık ve üç yıldız geldi. Güzel bir saldırı oldu. Yarasalarla saldırdığımız için e, güzel bir üçlük oldu yarasalar sayesinde. E, tebrik ediyorum yarasaları. E, çünkü tüm bütün saldırı hattım kaybolmuştu. Elimde bir yarasa kalmıştı. Onlarla da güzel bir üçlük gerçekleştirdik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. E, yorumlara da e, cevaplarınızı bekliyorum. Bu arada görüyorsunuz açık ara öndeyiz. Buraya bir üçlük daha gelecek. Bakıyorum ikinciyle olan savaşım ne olmuş diye. İkinciyle olan savaşım ben ilk başta açık ara kazanmışım. Evet, artık son savaşlar formalite icabı olacak. Açık ara öndeyiz. E, ve en önemlisi abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen sizlerle beraber ufak ufak büyüyoruz. Yardımlarınız için hepinize teşekkür ediyorum. Tekrardan Cesur Yürek Klan'dan özür diliyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.